Varacağım yeri Allah, duracağım yeri ben bilirim. El alem tavsiyelerini kendine saklasın. Hayaller kalmaz yarım, arkamdan konuşanlar karım. Bırak konuşsun onlar, hepsinin hayalinde varım. Dur daha çok delirecekler, vallahi billahi erilecekler.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كام سنة وأنا حبك أنا، من كام سنة وأنا حبك أنا.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال؟ طب ده أنا ميال.
Git öldür lan karını.
أنا ميال.
Git karını öldür.
من كام سنة وأنا وفي حبك أنا، من كام سنة وأنا وفي حبك أنا، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال؟ طب ده أنا ميال. أنا ميال.
Raconum belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Uzmanla sokturma da. Irmak Hanım kaldırır mısınız?
Efendim? Kaldıracağım.
Tamam.
Yankı var mı şu an?
Efendim Niloya.
Yankı var mı?
Irmak sen ayrıl, ayrıl Irmak, farklı bir yere git ha. Bize alakan olmuyor. Adamsın sen Irmak. Sen muhabbeti çözdün.
Keşke ben gitseydim kaldırmaya.
Siz chat şeyi düşünün. 4 kişi ne oynayacağız evde?
Ama kaldırmaya daha çok kişi gidiyor. O zaman başka kaldırmaya gidelim. Olsun, bu nasıl muhabbet?
Yankı yapıyor. Biri basmamış alsın.
Benden mi yapıyor Nilo'dan mı?
Tamam.
Hiçbir fikrim yok. Sola 3 kişi atladı. Kafa kafaya giriyorlar. Kontroller çöp bu arada.
Bir kişi geldi buraya.
Silah bulan varsa alırım.
Silah yok. Yok vallahi pompalı var.
Hayır.
Yani. Var var silah yok.
Hanımefendiler geliyorlar amına koyayım. Biraz yardım edin bana.
Kaldırmaya kaçıyorum ben.
Silah yok ki.
Bir de bot taklidi yapıyor ya.
Kızıl düşme. Dur. Bot falan değil ya. Ne bot taklidi.
O işte kaldırmadaki bot taklidi yapıyor. Dur şarj.
Sizin orada adam varsa sıkıntı çıkar. Adam olmaz sizin orada. Düşmeyin. Düşmeyin sakın. Allah kahretsin. Amına koyayım. Kit lazım bana acil.
Barbar silahım yok.
Ay ölecek.
İki baygın. Kit lazım. Kitiniz var mı?
Ben vereceğim sana bekle.
Watch out!
Şurada, şuradan bak, şuradan bak.
Marked a location.
Sakın düşmeyin.
Ben düştüm. Niloya da düştü.
Var var.
Hemen altın Allah belasını versin.
Bana gelin. Bana gelin. Atladım oraya. Atladım.
Evet atladı geliyor.
Marked a location.
İkisini de baydım. Amına koyayım ya. Ya senin ananı siktim ama.
Bir de tava atıyor.
Kaldır beni.
Don't give up. Your teammates need you.
Böyle Sen ne yapıyorsun burada?
Bekle kaldıracağım. Araç arıyorum. Kaldırma yerinde adam var.
Evet sen buraya atlamışsın. Irmak buraya atlamışsın amına koyayım. Soldan git soldan.
Oyon bir dur. Bak sakin ol halledeceğim. Bana güvenmiyor musun?
O yumruk senin götüne girsin.
Don't give up.
Ben kaldırmada çok iyiyim bak.
Your teammates.
Cidden. Ya takıma girdiğimde herkes
Ya kontrol kartı sarı kalmamış. İki tane baygın, iki tane baygın, bir canı var adam.
araç mı bozuk. Ha, tamam buggy var. Tamam sakin olun bizde. Yalnız oraya gidersen sıkıntı olmaz mı?